Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Reşadiye merkezdeyiz, Çermik Mahallesi'ndeyiz. Burada bir duvarlarda kabarmalar oluşmuş şu şekilde. Biz temiz suda kontrollerimizi yaptık. Temiz suda bir kaçak olmadığını, sadece şurada e, bir kaçırma var. Kaynak bu değil ama. Çalışmalarımız doğrultusunda duşakabini söktük. Duşakabinin giderini şu şekilde tam şurada bir çatlak var. Görüldüğü üzere. Artı şurada bu bölgeler, tam şuralar, bura, şu karşısı, bunlar giderin kırık yerleri. Aynen giderin ağzını bu şekilde buraya sokmuşlar. Buradan akan her su binanın zeminine inmiş ve duvarlarda deformasyona sebep olmuş. Müşterimize geçmiş olsun.